Çocuk yirmi beş saniyede dört atış yaparak on bin dolar kazanıyor. Yetenek ve çalışmanın getirisi olarak iyi para. Kedi kölesiyseniz sadece yerlerin değil, fırsat bulduklarında tavanların da tırmalandığına şahit olabilirsiniz. Gerçi bu tırmalamamış.
Ya!
Ayı yavrusunun suyla oyununu da izlemek varmış. Ayı yavrusuyla karşılaşsak şu durum aklımıza gelecek en son şey olur muhtemelen. Üç kedi ve bir fare. Kim galip gelir? Mantık olarak tabii ki kediler. Ama söz konusu kedilerse mantık aramamak en iyisi.
有人。
Saldırıya uğramak hep olasılık dahilindedir. Mesele saldırıyı nasıl bertaraf edeceğin. Çok sevimliler ve özeller, evet, soyları tükenmesin diye koruma altındalar ve özel alanlarda yaşıyorlar. Tabii düşe kalka.
What?
Yavru timsahların nasıl ses çıkardıklarını biliyor muydunuz? Lazer silahını bunlardan esinlenip yapmış olabilir.
You're such a sweetheart. Aw. Y'all climb all over me if you could.
Bazı kişilere söz söylemek bir anlam ifade etmez çünkü değmez. En iyisi böyle olmak.